Merhabalar arkadaşlar, Gamze Hoca ben. Rizeli'nin MEB çalışma sorularıyla devam ediyoruz. Türkçe dersinin çözümünü yapacağız hep beraber. İnşallah faydalı olur hepiniz için. Hemen ilk sorumuzla başlıyoruz. Bize bir tane görsel vermiş. Görselde Serdar Güzel Yazar diye hayali bir karakterimiz var. Şimdi bu kişinin yazma serüveninde bahsettiği bu yazısından hareketle hangi türde eser vermediğini söyleyeceğiz. Yani bu söylediklerine bakarak hangi eseri vermemiştir diyeceğiz. Yukarıda deneme, fıkra, günlük ve makalenin tanımları yapılmış. Oraya girmiyorum arkadaşlar. Siz orayı okursunuz. Bildiğimiz deneme tanımı, günlük tanımı zaten bunlar. Bakalım Serdar neler demiş. Okuma yazmayı öğrendiğim yıllardan beri yazmaya ilgi duydum. Yaşadıklarımı, duygu ve düşüncelerimi yazma arzusuyla kıvranırdım. İlkokul sıralarındayken o gün içinde yaşadıklarımı, gördüklerimi, aklıma esenleri evde bulduğum eski bir deftere yazardım. Sayfanın üstüne tarih atmayı da ablamdan öğrenmiştim. Arkadaşlar gün içerisinde yaşadıklarını, bakın o gün içinde yaşadıklarını, gördüklerini yazıyormuş bir deftere. Ayrıca ablasından tarih atmayı da öğrenmiş. Gün içinde yaşadıklarımı tarih atarak yazıyorsam ben günlük yazıyorum. O zaman Serdar günlük yazmıştır. Böylece her yıl bir deftere o yılımı emanet ettim. Büyüdükçe düşündüklerimi yazma isteği de duydum. Bir defter de bunun için ayırıp aklımdan geçen ne varsa yazdım. Şimdi arkadaşlar büyüdükçe ne yapmış? Düşüncelerini de yazmak istemiş. Bir defter edinmiş ve kendiyle konuşuyormuş gibi yazmaya başlamış. Bu ne olacak arkadaşlar? Deneme olacak. Denemeler neydi? Günlük yazılardı. Daha böyle duygu düşüncelerin samimi bir üslupla kendisiyle konuşuyormuş gibi anlattığı, kanıtlama amacı gütmeden belirttiği yazılardı. O zaman Serdar deneme de yazdı. Kendi kendime konuşuyor gibiydim. Daha sonra düşüncelerimi iletmek istedim tüm samimiyetimle. Gündemde ne varsa, halk neyle ilgiliyse ertesi gün kalemimden onları döktüm. Şimdi ülkemdeki her okura bir gazetenin minik köşesinden sesleniyorum. Güncel şeyleri bir gazete yazısıyla anlatıyormuş. Biz de ona ne diyorduk? Köşe yazısı, yani fıkra. Serdar makale, yani ciddi konularda nesnel, objektif bilgilerle yazılar yazmıyormuş. Cevabımız Denizli oldu. Numaralanmış cümlelerle paragraf oluşturmak istediğimizde sıralama hangisi gibi olacakmış? Bakalım. İlk cümleyi belirlemeye çalışacağım her zaman. Örümceklerin pek çoğunun karnının altında iplik üretmeye yarayan bezler vardır ve bu bezler kimyasal bir sıvı salgılar diyor. Örümcekler, bu olabilir belki ilk cümle, bu bir kalsın. Örümcekler oluşturdukları ipliklerini ağ örmek, avlarını sarmak, havada süzülerek yer değiştirmek ve yavrularını korumak için çeşitli amaçlarla kullanır.
Oldukça dayanıklı olan iplerinin kalınlığı ve yapışkanlığı da kullanım amaçlarına göre değişir. Şimdi iplerden bahsedecek ki sonra oldukça diye başlayan bir cümle olacak. Demek ki 3 ile başlayamaz. Örümcekler ipliklerini üretmek istediklerinde vücutlarından çıkardıkları bu sıvıyı diyor. Demek ki önce sıvıdan bahsetti. Demek ki bu da olamaz benim ilk cümlem. Ne yaptım arkadaşlar? Şöyle bir bakarsam şu benim ilk cümlem olabilir. Örümceklerin pek çoğunun karnının altında iplik üretmeye yarayan bezler vardır ve bu bezlerden kimyasal bir sıvı algılanır. Sıvı diye bitirdi. Şurada da sıvıdan bahseden bir cümle var. Kimyasal bir sıvı salgılanır. Örümcekler iplik üretmek istediklerinde vücutlarından çıkardıkları bu sıvıyı bacaklarıyla çekiştirerek kullanacakları ipek ipliklerini oluştururlar. Örümcekler ardından ne gelebilir, ne gelebilir? Örümcekler oluşturdukları ipliklerini ağ örmek, avlarını sarmak, havada süzülerek yer değiştirmek ve yavrularını korumak için çeşitli amaçlarla kullanır. Oldukça dayanıklı olan ipliklerin kalınlığını ve yapışkanlığını da kullanım amaçlarına göre değiştirirler. Ne oldu arkadaşlar böylelikle? 1 dedik, ardından 4 dedik, ondan sonra 2 dedik, sonra da 3 dedik. Yani cevabımız Ceyhan oldu. Verilen metin aşağıdaki sorulardan hangisine cevap olarak yazılmıştır? Metni okuyalım. Her insanın olduğu gibi kitapların da kimlikleri vardır. Kitapların kimliklerine bibliografik künye ya da kaynakça denir. Bir araştırma yaptığımızda kaynak olarak kullandığımız kitabın bibliografik künyesini araştırmamız sonunda belirtmeliyiz. Bibliografik künye yazarken sıralama şu şekilde olmalıdır. Yazarın soyadı, yazarın adı, kitabın adı, yayın evinin adı, basım yeri ve basım yılı. Ne oldu arkadaşlar? Burada bize neyden bahsetti? Künyenin diğer adından mı bahsetti? Tamam, künyenin diğer adını söyledi ama bütün metin bunun üzerine mi kurulu? Hayır, bunun üzerine kurulu değil tabii ki. Kaynakça nereye yazılmalıdır mı dedi? Hayır, sadece ondan küçük bir yerde bahsetti bize. Genel olarak ondan değil. Kaynakça yazılması doğru mudur? Hayır, bundan hiç bahsetmiyor. Kaynakça yazılsa şöyle olur böyle olur demiyor. Kitap künyesi ne işe yarar? Evet, bundan bahsediyor tamamen. Künye kitabın kimliği gibidir. Ben kitabın ne yaparım? Elime aldığımda onu sonunda görürüm ve böylelikle yazarın adını, işte kitabın adını, yayın evini, basım yılını ne yaparım? Öğrenirim. İşe yarama şekli budur işte. Bana bu bilgileri verir. O yüzden cevabım ne olabilir? En mantıklısı Denizli.
Geldim yeni soruma. Bu soruda bana büyük bir görsel vermiş. Verilen bilgilere göre hangisi doğrudur diyor. Hangisi doğrudur? Bakalım. Şimdi geçen yıl 1.180.840 bebek dünyaya gelmiş. İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü verilerine göre Türkiye'de geçen yıl 605.310 erkek, 575.530 kız bebek doğmuş. Tamam, bakın burada gene onun görselleri de var. Buna göre en çok verilen isim erkeklerde Yusuf, Eymen ve Miraç olarak sıralanmış. Ekstra Ömer Asaf, Ömer, Mustafa, Kerem, Miran, Hamza ve Emir erkek bebeklere en fazla verilen isimlerden olmuş. Ama en fazla Yusuf, Eymen ve Miraç sırasıyla. Kızlarda da Zeynep, Elif ve Defne verilmiş. Asel, Azra, Eylül, Ebrar, Asya, Öykü ve Ecrin de bunları takip etmiş. Bu şekilde olmuş. Geçen yılki veriler bunlar. Ama ülkenin geneline baktığımızda Türkiye'de en çok erkeklerde Mehmet, sonra Mustafa, sonra Ahmet ismi. Kadınlarda Fatma, Ayşe ve Emine ismi kullanılırmış. Bu isimleri de işte bakın şurada takip edenler gösterilmiş. Buna göre hangisi doğrudur diyor. Büyük şehirlerde bebeklere en çok verilen isim Zeynep'tir diyor. Şimdi burada büyük şehir küçük şehir ayrımı yapılmadı. Bir kere bu çok saçma. Bunu görmeyelim. Geçen yıl kız bebeklere en çok verilen isim Zeynep'tir. Evet, bakın bu geçen yılın verileri. Geçen yılda en çok Zeynep ismi verilmiş kız bebeklere. Bunu tutuyorum. Önceki yıllara oranla geçen yıl daha fazla bebek doğmuş. Önceki yıllardaki bebek sayısından falan hiç bahsetmedi bize. Gönderdim. Türkiye genelinde en az kullanılan isimler Ahmet ve Emine'dir. Hayır, bir kere Ahmet en çok kullanılan isimlerden. Emine de aynı şekilde. İlk üçte bunlar. Yani en sonda değil, ilk üçteki üçüncü. O yüzden bu da yanlış oldu. Cevabımız Bursa arkadaşlar. Beşinci soruya geldim. Şairlerin özelliklerinden hareketle aşağıdaki şiirlerden hangisi verilen şairlerden birisine ait olamaz? Şimdi Edip Cansever kimi şiirlerinde insan hayatını nesnelerin diliyle bakan şiirler yazmış. Herhangi bir nesneyi dekor alıp o nesne üzerinden insanlar arasında bağlar ve ilgiler kurarak insanı ve davranışları irdeleyen şiirler yapmayı seven bir şair olmuş. Şimdi ben direkt bunu şıkka uyarlamak istiyorum. Arkadaşlar A şıkkına bakın. Adam yaşama sevinci içinde masaya anahtarını koydu. Bakır kaseye çiçekleri koydu. Sütünü yumurtasını koydu. Pencereden gelen ışığı koydu. Bisikletin sesini, çıkrık sesini. Ekmeğin havanın yumuşaklığını koydu. Gibi gibi devam ediyor. Adamın hareketlerini, davranışlarını bakın masayla Adamın arasında bir ilişki kuruyor. Bak burada yazıyor. Herhangi bir nesneyi dekor alıp masayı dekor almış. O nesne üzerinden insanlar arasında bağlar ve ilgiler kurmuş. İnsanı ve davranışları irdeleyen şiirler yapmış. Demek ki Edip Cansever A'yı yazabilirmiş. Orhan Veli'ye bakayım. Ölçüsüz, halkın anlayacağı bir dille şiir yazma onun amacıydı. Şiirlerinin hemen hepsinde bir hikaye anlatılır. Hem de o uzun bir hikaye. Sanki birer hayat. O koca bir hikayeyi şiir üslubuna koyuverirdi. Yani günlük düz konuşuyormuş gibi şiir yazarmış ve şiirinde bir hayat anlatırmış. C şıkkına bakın. Mesele falan değildi öyle. To be or not to be kendisi için. Bir akşam uyudu, uyanmayı verdi. Aldılar götürdüler, yıkandı, namazı kılındı, gömüldü. Duysalar öldüğünü alacaklılar haklarını helal ederler elbet. Alacaklarını alacağına gelirse alacağı yoktu zaten rahmetlinin. Bu kitabı Sengi Mezar diye yazık oldu diye böyle belki duymuşsunuzdur. Bir şiir var. O şiiri bahsediyor. Yani burada bir kişinin hayatını anlatıyor aslında. Bu yüzden Orhan Veli C'yi yazmış olabilir diyebiliriz. Sonra Yavuz Bülent Bakiler'e geldim. Şiirlerinde Anadolu'ya, Anadolu insanına eğilmiş, onun sorunlarını dile getirmiş, sade ve rahat bir dili, güzel bir üslubu varmış. Bu hangisi olabilir? Hemen bakalım. Şimdi yalın ayaklarınla koştun mu tarla tarla, duydun mu çıplak toprağın, çıplak insanın yasını? Bak burada sanki böyle Anadolu'da yaşayan bir insanın sorunundan bahsediyor. Çıplak insanın yasını diyor. Ağlayan kadınlarla, ihtiyarlarla yaşadın mı bir yağmur duasını? Boz bulanık ırmaklarda çimdin mi? Kulak verdin mi yürekten kavala saza? Bir ipek seccade üzerinde huzurla durdun mu toprakta namaza? Burada Anadolu'dan, oradaki insandan bahsediyor arkadaşlar. Bunu da Yavuz Bülent Bakiler yazmış olabilir. D şıkkına ise gurbet kaldı. Gurbet temalı bir şiir. Gurbet o kadar acı ki ne varsa içimde diye gidiyor. Tamamıyla gurbetten bahsediyor. Fazıl Hüsnü Dağlarca da kahramanlık ve öğreticilik kalmıştı zaten. Gurbetle alakalı hiçbir şey verilmemişti. Böylelikle cevabım Denizli oldu. Bir fiilimsi sorusu. Bu konuşmaya göre cümlesinde fiilimsi olmadığı konusunda uyarılan Sevim kitabındaki hangi cümleyi göndermiş olabilir? Şimdi Sevim bu WhatsApp görüşmesini öyle bir cümle atacakmış ki o cümlenin içerisinde fiilimsi olmasın. Hemen bakalım. Dağlara tırmanma konusunda ondan daha ustası bulunmazdı. Bulunmazdı yüklem. Onun dışında atıyorum usta, daha, ondan, konusunda, dağlara. Şu tırmanma, tırmanmak fiildir. Mame ekini almış. Kalıcı bir isim falan değil burada. Tırmanma işini söylüyor bize. Yani bunda fiilimsi var. Bu olamaz.
Ferahlatan deniz havasına karşı çayını yudumlayıp gülümseyiverdi. Gülümseyiverdi yüklem. Yudumlayıp, yudumlamak değil mi fiil? Ip ip var sonunda. Ne oldu? Zarf fiil oldu. Bu da olamaz. Ayrıca şurada ferahlatan da var. Otobüsteyken annesinin güzel sesinden şarkılar kulaklarına doldu. Doldu yüklem. Şimdi direkt şuraya geleyim. Otobüsteyken şu ken ekine kanıp da burada zarf fiil var demiyoruz. Çünkü benim fiilimsi olabilmem için zarf fiil eki, işte sıfat fiil eki her neyse onu alabilmem için arkadaşlar fiil kökenli veya fiil gövdesine sahip olmam gerekiyor. Otobüste derken bu bir isim zaten otobüs. T eki almış, bulunma eki, Y kaynaştırma. Yani tamamıyla isim halinde. O yüzden ben buradaki kene zarf fiil eki diyemem. Ne olmuş? Cevabımız Ceyhan olmuş. Yazdıklarına bakıp, bakın burada bak ıp diyor. Ip eki almış bak fiili üzerine. Cevabımız Ceyhan oldu. 7'ye geldim. Yapboz parçaları ile bir cümle oluşturulduğunda mavi yapboz içindeki canlandırdım sözcüğü yerine hangisi yazılırsa cümlede nesne görevindeki yapboz parçası sözde özne olur. Şimdi ben bir şeyi böyle edilgen yapıyordum değil mi? Edilgen olursam sözde özne oluyordum. L ve N eklerim vardı benim. Nasıl yapalım bunu şimdi? Bir cümleye çevirelim ilk önce. Hemen şöyle bir cümle kuralım. Maziye baktıkça hayal perdesinde birçok anı canlandırdım diye bir cümle yaptım ben şimdi. Canlandırdım, yüklem. Bu cümlenin öznesi ben. Ben canlandırdım, gizli özne. Ben ne canlandırdım? Birçok anı canlandırdım. Nesne olacak bu da. Özne belli. Özneden sonra hala kim ve ne sorusuna cevap veren bir şey varsa ben ona nesne diyorum. Bu da benim yaptığım işten etkileniyor çünkü. O zaman şimdi ne yapıyorum arkadaşlar? Ben bunun yerine başka bir şey getireceğim. Ne getireyim? Şurada L ve N dedim size. Bakın görür, hatırlar, unutur, yaşatılır. Hangisinde var? Bunlarda da olabilirdi belki, tek tek deneyebilirdiniz ama işiniz kolay. Şu yaşatılırı getirdiğiniz anda zaten ıl eki mevcut orada. Maziye baktıkça hayal perdesinde birçok anı yaşatılır. Yaşatılır olsun. Yaşatılır yüklem. Yaşatılan ne? Birçok anı. Bu sefer bakın ben ortadan kalktım yaşatılır geldiğinde birçok anı özne oldu. Ama kim tarafından yaşatılır bilmiyorum. Başkası tarafından yaşatılır. Bu durumda nasıl özne oldu? Sözde özne oldu. Cevap o yüzden Denizli arkadaşlar.
8'e geldim. Yukarıda verilen 2 numaralı cümle ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diyor. Cümlelerimizi okuyalım. Okyanuslardaki plastik atıkların temizlenmesi için uygulanabilir bir yöntem geliştirilmediği için bu alanlardaki çalışmalar okyanusların daha fazla kirletilmesini engellemeye odaklanmış durumda. Tamam. Öte yandan okyanusların temizlenmesinin mümkün olduğunu düşünen bir grup araştırmacının geliştirdiği okyanus temizleme aracı başarılı sonuçlar elde etti. Şimdi bana ilk cümlede diyor ki okyanuslar zaten pislendi pislenecek kadar, bundan sonra onu temizlemek yerine ne kadar daha az kirletebiliriz, pisletebiliriz, buna bakalım. İkinci cümlede diyor ki yo hayır, aslında okyanusların temizlenmesi de mümkün. Hatta bunu bir grup araştırmacı çalıştı, yaptı ve güzel başarılı sonuçlar da elde etti. Bakalım birinci cümlede bahsedilen yöntemin olumsuz sonucuna değinilmiş. Hayır, olumsuz sonucundan bahsetmiyor. Birin olumsuzluğuyla ilgili bir şey yok burada. Birinci cümlede elde edilen verilerle çelişen bir durumdan bahsetmiş. Evet arkadaşlar, çelişme durumu söz konusu. Çünkü bu diyor ki yani gerek yok. Artık temizlemeye uğraşmayalım. Ama bak bu da diyor ki ben temizleyebiliyorum. Yani daha güzel bir sonuç alabiliyorum. Demek ki temizlenebilir. Biriyle çelişen durumu ifade ediyor. Cevabım o yüzden Bursa oldu. 9'a geldim. Altı çizili dizeyle yazarın anlatmak istediği düşünce nedir? Sadece buraya baksam da bulabilirim ama ben şöyle bir genel olarak bakayım. Handan hamamdan geçtik, gün ışığındaki hissemize razıydık. Saadetinden geçtik, ümidine razıydık. Hiçbirini bulamadık, kendimize hüzünler kendimizedir herhalde o. Kendimize hüzünler icat ettik, avunamadık. Yoksa biz bu dünyadan değil miydik? Gün ışığındaki hissemize razıydık diyor. Yani gün doğsun, ben yaşayayım sadece. Başka bir beklentim yok benim. Her gün gün tazelensin, yeniden güneş doğsun ve ben yaşayayım. Mutlu olmak da mutsuz olmak da insanın kendi elindedir. Bir yerde huzursuzluk varsa orada mutlaka insan vardır diyor. Hayır, hiç böyle insanın olumsuz durumlarından falan bahsetmiyor burada. İnsan her şeyden vazgeçse de bütün olumsuzluklar bir kenara koysa da peşine takılan yaşanmışlıklardan kaçamaz. Yaşanmışlıklarla alakalı olarak yani geçmişle ilgili bir durum söz konusu değil burada. Günler geçer, aylar ayları kovalar, hayat akıp gider. Pencere açıldığında gökyüzü görünüyorsa bununla yetinmeli insan. Evet, bu olabilir. Yani pencereni açtın, evet gökyüzünü gördün, yeni bir gün doğmuş, yaşıyorsun, hayattasın. Bu bile yetsin sana diyor. Gün ışığındaki hissene razı ol diyor yani. Demek ki cevabım Ceyhan.
10. soruya geldim. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yay ayraç ile gösterilen yere tanımı verilen işaretlerden biri getirilemez? Sevinç, acı, kıvanç, korku, şaşma gibi durumlarda cümlenin sonuna ünlem işareti konulur. A şıkkına bakalım. Aa, ne kadar düşüncesiz bir davranış demiş. Burada ne yapıyor? Şaşıyor biraz böyle, değil mi? Duygu, ses. O yüzden ben burada ünlem kullanabilirim. Anlatım olarak tamamlanmamış cümlelerin sonuna 3 nokta konur. Her bayram içimde bir sevinç, hayalimde yarınlar. 3 nokta. Yüklem yok. Hayalimde yarınlar derken bakın cümlenin genelinde yüklem yok. O yüzden 3 nokta koyabilirim. Ögeleri arasında virgül bulunan sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için noktalı virgül kullanılır. Menekşeler, papatyalar baharı hatırlatır, kardelen kışı. Şimdi şurada hatırlatır derken bu bir yüklem, cümle bitti. Burada yeni cümle başlıyor. Ben buraya noktalı virgül koyabilirim. Çünkü cümlenin kendi içinde bir de virgül var ya. Bu virgüllerden farklı olsun diye sıralı cümlelerin ayırmak için noktalı virgül kullanırım. Yarının sahiplerine tavsiyelerim: çalışın, sabredin. Kendinden sonra açıklama var, bir cümle var. 2 nokta koymam gerekirdi. O da yukarıda yok. O yüzden 10. sorunun cevabı Denizli. 11'e geldim. Verilen bilgilere uygun olarak yazılmış metin hangisidir? Sayısal verilerden yararlansın diyor. Tamam. İki varlık farklı yönleriyle birbiriyle karşılaştırılmıştır diyor. Geçiş ve bağlantı ifadeleri kullanılmıştır. Bakalım. Bir gök cisminin gezegen olarak adlandırılması için küre benzeri bir yapıda olması gerekir. Bu yapıda küre çekim kuvvetinden ve gezegenin dönme hareketinden kaynaklanır. Yani tüm gezegenlerin kendilerine ait kütle çekim kuvvetleri vardır. Hiç sayısal veri yok. Gönderdim. Derin deniz fener balığı hemen hemen tüm okyanuslarda 900 ila 2000 metre derinliklerde yaşar. Sayısal veri gördüm. Tüm okyanus derken bir de bir karşılaştırma var gibi. Derinliklerin en tuhaf görünümlü balıklarıdır. Bu kesin bir karşılaştırma. En tuhaf görünümlü balıklarıdır. Yani demek ki sayısal veri buldum. İki varlık farklı yönleriyle karşılaştırıldı. Keskin dilleri ve yuvarlak gövdesiyle kocaman bir balığı yutacak gibi görünür. Ancak bu balık yaklaşık 5 santimetreye kadar büyüyebilir. 5 santim gene bana sayısal veri verdi. Şu ancağa dikkat et. Kocaman bir balığı yutacak gibi görünür. Ancak balık yaklaşık 5 santim büyür. Düşüncenin ne oldu? Yönü değişti. Yani geçiş ve bağlantı ifadesi. Burada bakın ancak kullandım. Cevabım Bursa oldu. 12'ye geldim. Parçada düzülke ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi çıkarılamaz? Okuyalım. Akıllı geometrik şekillerin, karelerin, üçgenlerin, beşgenlerin, çemberlerin yaşadığı bir düzlemde geçen bir macerayı anlatan Düzülke, bilim kurgunun öncüsü yapıtlardan biri.
Demek ki Düzülge eserinde kurgusal unsurlara yer vermiştir. Demek ki bu gitti. Kurgunun diyor bak, bilim kurgunun öncüsü. A'yı gönderdim. Boyut, düzlem, uzay, çok boyutluluk gibi kavramlar üzerinde zihin açıcı ve düşündürücü bir öykü. Eserin ufkumuzu geliştiren bir yönü var. Zihnimizi açıyormuş çünkü. Öykünün anlatıcısı olan Kare önce bize iki boyutlu ülkesini anlatıyor. Sonra birlikte çizgi ülke ve nokta ülkeyi ziyaret ediyor. Uzay ülkede bir üst boyutu anlatmaya çalışmanın güçlüklerini tadıyor ve daha yüksek boyutlar üzerine kafa yoruyoruz. Şimdi burada ne olabilir arkadaşlar? Yapıtta çeşitli durumların ortaya çıkardığı sonuçlar. İşte bir ülkeye gidiyor, başka bir ülkeye gidiyor ve böylelikle ne yapıyor? Farklı durumlar ortaya çıkarıyor ve bunları anlatıyor bize. Kafayı yiyoruz diyor hatta bunların sonuçlarıyla. Ne oldu arkadaşlar? C şıkkı yok. Basit bir anlatım, zengin bir içerik falan bundan bahsetmiyor bize içerikte. Ve son soruya geldik. Bu son soru 13 ve 14'ü kapsıyor bir metin üzerinden. Profesör Doktor Fuat Sezgin'i vermiş bize. Birinci bilgi demiş. 24 Ekim 1924'te Bitlis'te doğup 30 Haziran 2018'de vefat eden İslam Bilimleri Profesörü Fuat Sezgin'in mezarı Gülhane Parkı içerisinde kurucusu olduğu İstanbul İslam Bilim ve Teknolojileri Müzesi karşısında yer almaktadır. Tamam. Bir cevap demiş. 27 dil bildiğiniz doğru mu diye sorduklarında abartıyorlar. 24 dil ancak diyor. Ama bu 24 dili ana dili gibi konuşuyor. Günde kaç saat çalışıyorsunuz diye sorduklarında ancak 16-17 saat diyerek cevap veriyor ve bundan öte her şeyi batılı bilim insanlarının icat ettiği yalanını yıkıp Müslüman bilim adamlarının bilimde başrol olduğunu ortaya koyan Fuat Sezgin, Batı medeniyeti İslam medeniyetinin çocuğudur derken laf olsun diye değil ispat ederek söylemiş. Bu cümle önemli. Batı medeniyeti İslam medeniyetinin çocuğudur. Bir anı. İlkokula girişimin ilk ya da ikinci haftasında bize dünyanın yuvarlak olduğunu öğreten hocamız İslam bilginlerinin dünyayı bir öküzün boynuzunda taşıdığına inandıklarını anlatıyordu. Ben zavallı çocuk 30 yıl sonra Müslümanların ekvatorun uzunluğunu daha 9. yüzyılda birkaç metotla 40 bin kilometre olarak ölçebildiklerini öğreneceğimi nasıl bilebilirdim diyor. Yani eskiden İslam bilginleri dünyayı bir öküzün boynuzunda taşıyormuş diye böyle bir inancın olduğu söylenirdi. Halbuki 9. yüzyılda Müslüman bilginler ekvatorun uzunluğunu bulmuşlar kendi şartlarında. Yani aslında bu İslam bilginlerini biraz daha kötülemek, küçük görmek amacıyla söylenmiş. Bir fikir, Biruni 27 yaşındayken 18 yaşındaki İbn Sina ile yazılı bir münakaşaya giriyor. Konu nedir biliyor musunuz? Işığın sürati ölçüsüz müdür? Yani la mütenahi midir? Yoksa zamanla ölçülebilir mi?
Ne müthiş bir şey değil mi? Böyle bir şey bugünün Türkiye'sinde bile yok demiş. Birkaç gurur demiş, aldığı ödüller, birkaç görev, yaptığı işler. Bakalım bilgilerden yola çıkılarak Profesör Doktor Fuat Sezgin ile ilgili hangi yargıya ulaşılamaz? İslam medeniyetini övmüş, yaşadığı dönem Türkiye'sinden üstün görmüştür diyor. Arkadaşlar böyle bir durum yok. Şu cümlenin altını çizdim bilerek. Ne müthiş bir şey değil mi? Böyle bir şey bugünün Türkiye'sinde bile yok derken Türkiye'yi küçümsemiyor burada. İslam dünyasının o dönemde ne kadar üst düzey çalıştığını, ne kadar üst düzey bilgilere hakim olduğunu göstermek için söylüyor. Türkiye küçük görme olayı söz konusu değil. O yüzden cevabımız bu olacak. 14'e bakalım. Ya da şunu bir önce bitirelim. İslam bilginlerinin Fuat Sezgin'deki imgesi zamana bağlı olarak değişmiştir. Şurada söylediği ilk olarak bu boynuzda taşıdığını zannediyor, inanıyor bu söylenene. Sonra ne oluyor? Fikri değişiyor ve onlara çok daha böyle güzel saygıyla bakıyor. İslam dünyasındaki bilimsel tartışmaları anlatırken bazen hayretler içinde kalmıştır. Şuradaki tartışma o kadar bilimsel ki gerçekten bunu tartıştıkları için böyle şaşırıyor. İslam bilim ve teknolojisini tanıtmak için bilim tarihine kalıcı eserler bırakmıştır. Bakın bir sürü eserleri var, ödüller almış. Demek ki bir takım eserlerin sonucunda bunlar gerçekleşmiş. Ne yapacağız arkadaşlar? Şimdi son sorumuza bakacağız hep beraber. Aşağıdakilerden hangisi Profesör Doktor Fuat Sezgin'in Batı medeniyeti İslam medeniyetinin çocuğudur sözünü ispatlamak için verebileceği doğrudan kanıtlardan sayılmaz? Engin denizlerde koordinat hesaplama yöntemini Müslümanlar 15. asırda yaparken Batı bunu 20. asırda yapmış. Evet bakın biz daha önce yapmışız, onlar daha sonra yapmış. Demek ki bizden sonra yaptıkları için diyebiliriz bunu cümleyi. A'yı gönder. İleri matematik kullanılarak 9. yüzyılda Güneş ile Dünya arasındaki mesafenin tespit edilip zaman içerisinde değiştiğinin keşfedilmesi demiş. Burada İslam veya işte Batı medeniyeti olarak ayırmadığı için bekletmek istiyorum. Ömer Hayyam'ın 11. yüzyılda 13. dereceden denklemleri sisteme bağlayan kitabının benzerinin Descartes tarafından 17. yüzyılda yazılması. Ömer Hayyam 11. yüzyılda yazmış, Descartes 17. yüzyılda yazmış. O zaman C de gitti. Buna uygun cümleye. İbn Sina'nın El Kanun Fit Tıbb, Tıbbın Kanunu adlı kitabının 400 yıl boyunca Batı dünyasına ders kitabı olarak okutulması. Demek ki Batı dünyası İbn Sina'yı o kadar beğenmiş, o kadar önem vermiş ki tam 400 yıl boyunca onun yazdığı eseri kullanmışlar. Bu da gene Batı medeniyeti İslam medeniyetinin çocuğudur cümlesini onaylar.
Cevabım ne oldu? Bursa oldu. Böylelikle bitirmiş olduk Rize ilinin MEB çalışma sorularında. Umarım faydalı olur. Umarım çalışmalarınız güzel gidiyordur. Lütfen ara vermeyin. Az kaldı. İnşallah emeklerinizin karşılığını alacaksınız. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.